Size de soralım. Büyükşehir'de kimi destekliyoruz?
Büyükşehir'de kimi destekliyorsun?
Kısaca alayım.
Kısa kısa konuşacağım tamamen. Öz ve net konuşacağım. Şu anda İstanbul'da yerel yönetimde Murat Kurum'un rakibini arıyoruz da bulamıyoruz ama sonunda bulduk. Kimin rakibi olduğunu. Murat Kurum'un rakibi kim biliyor musun? Yeniden Refah Partisi, Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin on dört yirmi sekiz Mayıs'ta H D P'yi masanın altına koydular. Gizli ittifaklar H D P masa altındaydı. Şimdi Yeniden Refah, Saadet, Deva, Gelecek. Şimdi bunlar masanın altında gizli ittifakları. Böl, parçala, kaybettir Murat Kurum'a. Bu strateji şimdi. Çünkü on dört yirmi sekiz Mayıs'ta şunu gördüler ki muhafazakar seçmenler eğer biz Cumhuriyet Halk Partisi ittifak yaptık, bir tane oy bile götüremediler Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Çünkü bu muhafazakar kesim bu ülkede hiçbir zaman asla ve katiyen ekonomi şartları ne olursa olsun, iste açlıktan ölsün, sürünsün, yine Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyeceğini anladılar. Ne yazık ki seksen senedir, yüz senedir anlamadılar ama on dört yirmi sekiz Mayıs'ta anladılar. Bu sefer farklı bir önlem aldılar. Ekrem İmamoğlu biraz uyanık çıktı. Masa altına koydu bunları bu sefer.
Ben soru sorayım size müsaadenizle. on yedi bakanın İmamoğlu'na karşı sahada olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Peki şunu söyle.
Soruma cevap.
Tamam. on, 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 on dört, yirmi sekiz, on dört, yirmi.
Adalet Bakanı'nın sahalarda ne işi var diye soruyorlar.
Tamam. Baba bir dur müdahale etme. Ben konuşayım sonra sen.
Bir de Cumhurbaşkanı.
Tamam. Ben konuşayım sonra ama sözüm bölme.
Yetmemiş on yedi tane bakan, bir de şey, üstelik yetmeye bir de Cumhurbaşkanı tarafsız olması gerekirsen
Girme işin içine.
Bir dur abi.
yani rezilliği eline aldı, çıktı meydana, partizanlık yapıyor.
Müsaade büyüksün diye söz hakkı verdim.
Abla sen nasıl muhabirsin ya?
Müsaade. Neden?
Yanlış anlama, sen Hikmet abiyi nasıl tanımıyorsun?
Ben Hikmet abi tanıyorum.
Baba bak her şeye gelip
AK, AK Parti AK Parti'nin burada ilk on bir futbolcusu gibi abla.
Tamam olabilir. Hikmet abi.
Yani yanlış anlama, her zaman farklı insanlara yönelt, bana da yöneltme,
söze girme.
Tamam.
herkes farklılara yönelt. Hep ezber, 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 ezber.
Söze girme, girme, girme. Söze girme.
Ama ben bir merak ettim.
Bak söze girme.
Hikmet Hikmet Bey de bir AK Partili olarak ne düşünüyor?
Hikmet Bey'e söyledik ki on yedi bakan artı Cumhurbaşkanı artı valiler. Gel buraya Hikmet dayı. De ki neden İmamoğlu'na karşıyım?
Tamam ben soracağım. Tamam. Kızma, kızdırmayın Hikmet abi de. Hikmet abi bana bak, sadece ben sana odaklıyım. on yedi vekil artı bir de Sayın Erdoğan'ın İmamoğlu'na karşı sahalarda olması hakkında ne düşünüyorsun?
Bir kelime. Bak arkadaşlar, şimdi otuz bir Mart'ta seçim var. Ekrem İmamoğlu kazanacak ya da Murat Kurum kazanacak. Biz niye kavga ediyoruz ben anlamıyorum. Yarın bu seçilen koltuğa gidecek. Kendi yandaşları, kendi adamları keyif sefa sürecek. Biz de burada kavga ediyoruz. Ne gerek var yani? Germeyin arkadaş. Ben fikrimi söylersin, sen de fikrini söylersin, birbirimize saygı duyarız. Beğenmeyebilirsin, dinlersin, sonra gelir kendi beyan edersin.
Evet.
Özgürce kendi fikrini beyan edersin. Ben görüşüm bu.
Tamam.
Beni kimse çeviremez. Yani ben görüşüm bu. Bırak da ben kendi görüşümü beyan edeyim. Sen de gel görüşünü beyan et. Ben de saygı, saygı içerisinde dinleyeyim. Hep bunu biz bak.
Aynen öyle.
Biz Erdoğan'ı savunduğumuz zaman hep mobbinge uğruyoruz. Hep sözümüz kesiliyor. Yani bu yeter arkadaş, yeter ya. Bir dürsüz konuşurken ben müdahale etmiyorum. Ben de diyorum ki bak on dört Şey otuz bir Mart'ta Murat, Murat Kurum'un rakibi Ekrem İmamoğlu değil. Asla olamaz. elli seçim yap, ellisinde Murat Kurum kazanır. Ekrem İmamoğlu kazanmaz. Rakibi kimdir biliyor musun? Saadet, Geva, Saadet, Gelecek, Deva ve Yeniden Refah Partisi.
Murat Kurum sizce bu seçimde yüzde kaç oyla kazanacak? Toteminiz nedir?
Söyle, söyleyeceğim, söyleyeceğim onu bak. otuz, on dört yirmi sekiz Mayıs'ı biraz önce söyledim ya, örnek verdim. Muhafazakar seçmen anladılar ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin adına oy vermeyecek. Şimdi masa altında dört partiyle Cumhuriyet Halk Partisi anlaştı, ittifak yaptı, bölün parçaları kaybettirir. Yani ben de şurada şunu söylüyorum bir muhafazakar seçmen olarak. Ben ilk oyumu Necmettin Erbakan hocama vermişim. İlk oy kullandım. O zaman o yaşı yirmi beşti. Şimdiki gibi on sekiz değil. İlk oyumu Necmettin Erbakan hocama verdim. Ben burada Sayın Fatih Erbakan'a sesleniyorum. Sayın Fatih Erbakan, dün Necmettin Erbakan hocamızın partisini beş kez darbelerle, bütün o kapatma davalarının arkasında, darbelerin arkasından Cumhuriyet Halk Partisi'nin anlayışı vardı. Seni Cumhur Necmettin Erbakan hocamıza zulüm edenler onlar vardı. yirmi sekiz Şubat postmodel darbesini Necmettin Erbakan hocamıza yaparak görevden alaşağı ederek boncuk boncuk terletenler yine onlar işte. Bugün sen asıl hesabı soracağın adres net bellidir. Onlara hesap sorman gerekirken sen bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın adayına seçimi kaybettirmek istiyorsunuz. Çünkü neden diyeceğim? Eğer bugün Fatih Erbakan seni bugün on dört yirmi sekiz Şubat'ta Necmet, Recep Tayyip Erdoğan yanında yer aldığın için Tele bir, Halk T V, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yandaş medyaları, yazarları, çizerleri hepsi sana acımasızca nasıl saldırdılar? Bir sün, bitiyor, bir cümle söyleyeceğim.
Ama
Nasıl acımasızca saldırdılar? Her türlü suçu, hakareti sana mubah gördüler. Bugün de bakıyoruz ki senin yeniden Refah Partisi'nin Tele bir olsun, Halk T V olsun, yandaş kanallar olsun, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın resmen trolü yapan, resmen sokaklarda trolü yapan YouTuber kanallarına söylüyorum. Hepsi on dört yirmi sekiz Mayıs'ta nasıl ki Refah Partisi'ne saldırdılar. Bugün Refah Partisi'ni yere göğe sığdıramıyorlar. Neden Fatih Erbakan? Sen bir uyanman lazım. Eğer bugün Cumhuriyet Halk Partisi televizyonlarında sen övülüyorsan, takdir ediliyorsan, Refah Partisi budur, aday bu kadar oy alacak diyorsa emin ol ki senin dostun değil. Sen yarın Recep Tayyip Erdoğan'dan, eğer Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra ben bu tabanın lideri benim diyorsan, sen Cumhuriyet Halk Partisi seçmenden oy alamazsın. Cumhuriyet Halk Partisi'nden, tipten Komünist Partisi'ne sana oy gelmez. Recep Tayyip Erdoğan sonrası eğer sen bu davanın lideri olmak istiyorsan çıkacaksın, adayını çekeceksin. Recep Tayyip Erdoğan adayına destek vereceksin. Hesap sorman yer, bir dakika. Hesap sorman yer. Bu anlayışken sen bugün Recep Tayyip Erdoğan'a hesap sormak istiyorsun. Bakın ben Yeni Refah Partisi'nin İstanbul adayı Sayın Mehmet Altınöz'e Eyüp Sultan'dan yakaladık. Röportaj yaptım kendisine.
İki tane soru sordum. Kendisine dedim ki yok hani
Ama çok cümleleri birleştirdik. Sana şimdi ben soru sormak istiyorum müsaadenle. Bravo. Yeniden Refah Partisi'nin oy oranı sizce kaç bu seçimde?
bak şu anda bir dakika, şu anda muhalif anketçiler bizde yüzde iki.
İstanbul'da yüzde on.
Size, senin gönlünden geçen.
Bak ben mu muhalif anketçileri söylüyorum. Yüzde iki, iki buçuk. Bak şu dönemde şu anda Refah Partisi'nde ciddi bir tane şey var, istifalar var. Refah Partisi seçimde, bu seçimde otuz bir Mart'ta alacağı yüzde bir ile bir buçuk arası oydur.
Demek ki yüzde bir buçuk bile sizi bu kadar korkutmuş diyorum.
Bak
Bravo
Sözü
korkutmuyor bizi bak
abla, gel abla
kapatıyorum.
değil, değil, değil.
buraya gel.
Hayır olmaz. Bu
Son sözümü söyletmedin
Şimdi,
kadar korkutmuş
bana.
şimdi arkadaş
sizi. Yeniden Refah Partisi'ne de buradan saygı duyuyoruz. Kendi parti.
Bak söz, söz
Diyorsun sen şimdi taraf konuşuyorsun.
Hayır ama ben Yeniden Refah tutuyorum belki.
söyletmedin bana ama. Bak bir dakika, bak
Bilemezsiniz, bilemezsiniz,
Taraf konuşuyorsun.
son sözü söyleyeyim çıkayım, son sözü.
bilemezsiniz.
Son, son bir dakika, son sözü söylüyorum.
Tamam buyurun. Bir dakika son sözü söylesin.
Bakın bu kadar o da net ki biraz önce söylediğim cümleler burada muhabir kardeşimiz Zeynep Hanım da Fatih Erbakan'ı on dört yirmi sekiz Şubat'ta desteklemedi. Hatta eleştiriler getirdi ama şimdi de takdir ediyor Fatih Erbakan.
Ya yirmi sekiz Şubat'ta kundaktaydı ya.
Uyan, uyan, uyan. Bu davanın lideri sensin.
arkadaş
Necmettin Erbakan hocamızın hesabını soracak olan, bak
Tirol
Yüzde biri bile sizi
dün,
Tayyip'in devri bitti.
korkutmuş.
bugün Necmettin Necmettin Erbakan hocamızın hayallerini bir bir gerçekleştiren Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Tayyip'in devri bitti. Kapat. Tayyip'in devri bitti.
Ayasofya'yı açan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Taksim Camisi'ni açan Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Bir dakika.
Başörtü zulmünü önleyen Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Abla sen çeksene oradan ya.
Teşekkür ettik.
Re bu son bir son söz.
Bekle, teşekkür ettik.
Son devrin en büyük lideri Recep Tayyip Erdoğan'dır. Onu da bilmeniz gerekir.
En şimdi devir döndü, en büyük direğim
Teşekkür ettik. Dur. Sendeyim. Sana da şimdi diss atacağım.
Ek, Ekrem İmamoğlu'dur, en büyük lider.
Sen ben buradayım senin.
Böyle satırımıza
Benim görüşüm.
Amca hakaret yok.
terör,
Hakaret yok.
Sakin sakin sakin.
terör budur. Terör böyle bir adamlardır.
Hakaret yok.
Bitmiş bir şeyleri, bitmiş,
Hakaret yok.
Ya abla sana bir şey söyleyeyim mi?
bak şey, kesin.
Sen yanlış yapıyorsun yemin ediyorum. Bak ben severek izliyorum bu kanalı, sen yanlış yapıyorsun.
Neyi yanlış yapıyorum?
Ya Hikmet dayı burada tanımayan yok. Her röportaja burada. Fenerbahçe Galatasaray gibi muhalifler de burada ilk on bir oyuncusu gibi. Diğer AK Partililer de ilk on bir oyuncusu gibi. Uzatma. Halk, halka uzat. Halka uzat. Bak dayı halk yaşlı, emekli. Hikmet dayı belli. bin dokuz yüz seksenden giriyor. altmış sekiz kuşağından giriyor. yirmi sekiz yirmi sekiz Şubat Postmodern darbesinden giriyor. Tayyip Erdoğan okuduğu şiirden çıkıyor. Ondan sonra One Minute'e geliyor. En sonda Fatih Erbakan'a geliyor. Finalde Fatih Erbakan diyor bizim bu hareketi bölmeye çalışıyor. Yeter ya.
Dur.
on defadır sana denk gel buraya.
Sözüme müdahale et.
on defadır sana denk geliyorum, hep aynı ya.
Hayır hayır hayır.
İmamoğlu beş üç tane villası var.
Tayyip Erdoğan'ın İsviçre bankalarında milyar
Piyasa değeri bir buçuk
Abi.
doları var.
milyon T L.
Olmaz.
Sakladı, bu servet nereden geldi?
Tayyip Erdoğan'ın milyar doları nereden geliyor?
Onun hesabını verin. Onun hesabını versin İmamoğlu.
Olmaz olmaz. Hikmet abi.
Tayyip Erdoğan hesabını ver.
Takılmıyorum, gerçekleri konuşuyorum. Bizzat kiralanmış terör mü diyorlar, ne diyor? Aynen onlardır.
Bunlar A K P'nin paralı askerleri dayı.
Her tarafta aynen paralı. iki bin tane terör var bunlar için. iki bin tane var. Milletin parasını bunlara yediriyor. Ben sofralarını gördüm. Hiçbir kuş sütü dahi eksik değildi bunların yedikleri şeyi. Onun için Ondandır. Tabii ki onu ister.
Tamam, insanlar hakkında ithamlarda da bulunmayalım.
He, he.
Gözümün önünde gördüğüm bir şey söyleyeyim mi size?
Tamam mı?
Tabii buyurun. Amcam müsaadenle ablayı dinliyorum.
Alışverişe çıkmışım, evime gideceğim. Taksi getirdi, sokağa tıkadı enine doğru. Tıkadı gözümün önünde. Kilitledi gitti. Otobüsler geçemiyor, arkadan bütün taşıtlar her şey.
Ne demek istiyorsun yani anneciğim?
Ha? E, korna basıyor. Oradan bana bir tanesi dedi ki minibüs şoförü, abla dedi mouse yapıyorlar dedi. Her gün bu saatte bunu yapıyor. İmamoğlu'na dedi küfür ettirsin, hakaret ettirsinler diye dedi.
Bunlar sizin kendi beyanlarınız.
Yani işine sabotaj yapıyorlar.
Sabotaj yapıyorlar ablacığım. İ B B'nin içinde, İ B B'nin içinde ulaştırmada sabotaj yapanlar var.
Gözümle gördüm. Ondan sonra çekecek gelecek bak şimdi dedi. Çekecek çağırttılar. O çekecek geldi. Ondan sonra onu kaldırdı. Tamam mı? Neymiş İmamoğlu'nu beceriksiz göstermekmiş. Ne kadar çirkin, ne kadar ayıp provoke etmek. Bırakın da bir aday kendiniz, tamam mı? Kendiniz, Murat Kurum hangi yüzle geziyor bu sokaklarda?
Murat Kurum kim anneciğim? Desene Murat Kurum kim?
Bu sokaklarda, bu sokaklarda hangi yüzle geziyor? Ben onu anlayamıyorum.
Seveni var ama şimdi bir şey diyemiyorum.
Bir dakika sen on, ben onu sormuyorum sana. Ben kendi şeyimi söylüyorum.
Aynısını misal vereyim.
Tamam mı?
İmamoğlu için de diyorlar ki hangi yüzle geziyor. Bunlar güzel ithamlar değil. İki kişi için de
Abla sana
O,
söylüyorum.
şöyle söyleyeyim. Özür.
tamam bize gelince güzel değil ama
Anneciğim.
İkisi için de güzel.
hakarete gelince, hakaret etmeye gelince.
Anneciğim. Özür dilerim. Murat Kurum tecrübe edilmesi lazımdı. Yanlış anlama. iki bin on dokuzdaki yerel seçimlerde tecrübe edilmesi lazımdı. Onun abisi, amcası Binali bilene İmamoğlu'nun karşısında dayanamadı. İki defa yenildi. Hangi cesaretle Murat Kurum sen İmamoğlu'nun karşısına çıkıyorsun ya? Sen kimsin ya? He? Sen kimsin?
Onun yerine üstelik de Sayın Cum
Sen değil, AK Parti'nin hepsi aday olsa İmamoğlu'nu yenemez, yıkamaz. Neden? Halk ittifakı var İstanbul'da. Halk. İmamoğlu'nu kimse yenemez.
Hemşerim biz Kürt olarak hep oylarımız İmamoğlu.
Ben ben DEM Partiliyim. Ben DEM Partiliyim. Selahattin Demirtaş ilk defa bak ben kendisini dediğini yapmayacağım. Tweet de atsa desek ki DEM Parti'ye oy ver, ben bu sefer İmamoğlu'na vereceğim.
Aynen hepimiz.
İmamoğlu A K P kazanmaması lazım. Neden? Burada vakıflara, İstanbul Belediyesi'nden vakıflara, tecavüzcülere, hırsızlara, yobazlara para gitmemesi lazım. En büyük akar İstanbul Belediyesi'nden. Gözünüzü açın ey halk. Ey emekliler. on bin lira hanginize yetiyor ya Allah rızası için on bin lira. on bin lira kime yetiyor?
Yok.
Hikmet dayı gibi, Hikmet dayı gibi, Hikmet abi gibi.
Emekliden oy yok.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Lütfen bak gireceğim. Girer ama muhabbete girer.
Ya, bir şey diyeceğim.
İsim söyleme.
Hikmet abi gibi AK Parti'nin burada, AK Parti'nin burada banko ilk on bir, ilk on bir röportajcılarına aldanmayın. Her şey İmamoğlu sayesinde güzel oldu İstanbul'da. Yatırımlara bakın, meydan düzenlemelerine bakın, halka gelen hizmete bakın. Yeni evlenen gençler var mı acaba? İmamoğlu sekiz bin liraydı on beş bin lira yaptı. Yeni evlenen çıktı.
halka verilen bir şey.
Halka veriyor abla.
Ee, Ekrem İmamoğlu'nun halka, halkın yararına ne yaptığını söyleniyor burada.
Tabii.
Halk yararına, tamam mı?
Abla özür dilerim.
Mevzularını diyorum. Arka planda konuşun.
Ha.
Burada belediyenin bu belediyenin alanları üç beş kişiye peşkeş çekilmedi ve halkın olan malın halka geri verdi bu adam ablacığım. Her türlü hizmeti yaptı. Annelere anne kart mı vermedi? Süt desteği mi vermedi? Sofra desteği mi vermedi?
İmamoğlu'nun, özür dilerim. İmamoğlu'nun bunca yaptıklarından sonra İmamoğlu'nu kötüleyen insan biraz AK Partiler gibi olacak ama gerçekten de kötüleyen insan nankör insandır. Başka bir şey demiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Aynen öyle. Buyur.
Bir dakika müsaade. Müsaade bir şey sormak istiyorum.
Bak bak okusunlar okusunlar.
Tamam anneciğim.
Tamam bir dakika ben de şimdi e, bizim kanal görüşümüz sağ görüş varsa sol sorular sormak, sol görüş varsa sağ sorular sormak.
Tabii buyurun.
O yüzden şunu sormak istiyorum. Murat Kurum da baba kartı çıkaracağım dedi. Ne düşünüyorsunuz? Anne kartının yanında.
Ya baba kartı değil, baba kartı değil. Family kartla çıkarsa Murat Kurum bir işe yaramaz abla, seçilemez.
Kopyacı, onlar zaten kopyacı, onlar belli.
Murat Kurum değil bak, Ekrem İmamoğlu değil. Bugünden itibaren bak, iki bin on dokuzdan itibaren muhalefet şu ceketini çıkarsa, İstanbul Büyükşehir Belediye adaylığına koysa, AK Parti Tayyip Erdoğan'ı bile getirse karşısına kazanamaz abla.
Kızım.
Kazanamaz.
Fiyatlar, fiyatlar kontrol altına alınmadıkça sebzeler seksen liradan yetmiş liradan aşağı düşmüyor.
Teyzeciğim gönlünü ferah tut. Allah'ım on beş yirmi yıl sana daha ömür verirse İmamoğlu bu ülkeyi var ya havaya uçuracak. Geliyor gelmekte olan.
Partiyi bırak. Partiyi bırak.
Ablam dur mikrofonu.
Fiyatlar kontrol altına.
Teyze.
İmamoğlu başka yok, başka yok. Ekrem İmamoğlu, Hocaoğlu.
Burada, burada bazen bazen özür dilerim. Bazen röportajlarda İmamoğlu'na hakaret edenler var, küfür edenler var. Peşin peşin söylüyorum. Ekrem İmamoğlu'na hakaret, küfür edecek varsa burada gelsin, ya o beni öldürsün ya ben onu öldürürüm.
Ay bunlar değil bak.
Şimdiden söylüyorum. Bazıları hakaret ediyorlar. Biz kimseye küfür etmiyoruz.
Bak bunu çoğu insan da söylüyor.
Sadece eleştirimizi dile getiriyoruz.
Siyaset biter ama biz bir baş başa kalırız.
Tabii.
Yine aynı sofrada yemek.
Kimse, kimse, kimse Ekrem İmamoğlu'na hakaret edemez burada. Kimse.
Hiçbir
Hakaret edemez Ekrem
Biz de kimseye hakaret edemiyoruz. Heh.
hiçbir hiçbir siyasi
İmamoğlu'na. Küfür edemez.
Bazıları hakaret ediyor abla, bazıları ediyor.
Canımı feda ederim. Ekrem İmamoğlu'na hakaret edemez, küfür edemez. Canımı feda ederim. Ekrem İmamoğlu, Hocaoğlu hırsız olaydı hapis ederdiler. Ekrem İmamoğlu, Hocaoğlu hırsız olaydı hapis ederdiler. Ekrem İmamoğlu, Hocaoğlu onun gibi yok. Fakire fikarıya bakar, e, sokakta kalanlara bakar. Verdi komple, koydu komple. Ben, ben e, AK Partiliydim, kuyu AK Partiliydim.
Teyzeme söyle, teyzeme.
AK Parti'nin, AK Parti'nin yanlışlıklarını gördüm, döndüm. Verdi komple, koydu komple. Verdi komple, koydu komple. Zalimler, AK Partiler zalim, zulüm yapıyor. Millet aç susuz, vatandaş aç susuz. Seçim derdi değil, geçim derdi var.
Ben şunu söylüyorum. C H P yüz yıllık parti. Atatürk'ün kurduğu yüz yıllık parti. C H P neden hiç iktidar olamıyor? Çünkü vizyon yok. Çünkü ülkeyi yönetecek adam yok. Çünkü İstanbul'u yönetecek adam yok. AK Parti memlekette güvenliği sağladı. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde karısı, P K K'nın paçavralarını salladı elinde. Millet kör değil. Türk milleti akıllıdır. Türk milleti elbette ki bu seçimde Murat Kurum diyecektir.
Teşekkür ettik.
Abla bir şey diyeceğim, özür dilerim, son kez bir şey diyeceğim. Tayyip Erdoğan her seferinde Dem'i terörist ilan ediyor, Dem'i terörist ilan ediyor.
Ay şöyle
Abi ben tamam Tayyip Erdoğan ilan ediyor da bugün adam çözüm sürecinin kapısını açmış ardına kadar deme bugün. Oktay Vural özür dilerim, İYİ Parti. Oktay Vural sen nasıl milliyetçisin ya? He? Sen nasıl milliyetçisin? Sen nasıl vatanseversin? Sen gidip bugün Dem'i adayına oy verin diyorsun ya. Sen nasıl milliyetçisin? Utan milliyetçiliğinden. Bir daha da Dem'e terörist dersen terörist sensin, yedi sülalendir. Başka bir şey demiyorum.
Teşekkür ettik.
Abi Erdoğan bugün açıklama yaptı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört dedi ki iki bin yirmi altıda enflasyon tek rakama düşecek dedi. Bunun karşılığı ne oluyor? Yalan. Yalan rüzgarı. Anladın mı?
Varın, varın, yalan rüzgarı, yalan rüzgarı, yalan rüzgarı.
Yalan rüzgarı. Bu bir. Erdoğan, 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 Erdoğan dem ve demlere terörist diyor değil mi? Veya teşkilatları terörist diyor.
Sayın Erdoğan'dan böyle bir cümle duymadık şimdi.
E, e, ekibi diyor.
Kesin ithamlarda
Yani Cumhur İttifaklar demlere terörist diyor. Doğru mu? Aynen öyle diyor. Eğer onlara oy kullanmazsan teröristsin, hainsin, vatan hainisin bu ülkede. Doğru değil mi burası? Aynen doğru. Peki ben de sana basit bir sorayım. İki tane H D P milletvekili AK Parti'ye geçti. Niye Erdoğan itiraz etmedi? Cumhur İttifakı azmetmedi. En önemlisi orada milliyetçi geçinen bir Türk milliyetçisi geçinen Devlet Bahçeli var. Hüdapar mecliste dedi ki ben dedi özellik istiyorum dedi. Niye tepki koymadılar kardeşim? Niye koymadılar?
Onu da geçtim. AK Parti'ye geçen bir tane Mehmet Ali Çelebi var.
Anladın mı?
Mehmet Ali Çelebi, sende azıcık azıcık milliyetçilik duygusu varsa, sende azıcık ar, haya, utanma varsa Hüdapar'la aynı sıraları paylaşmazsın. Aynı partinin çatının altında milletvekili adayı olmazsın. Mehmet Ali Çelebi. Sen nasıl Atatürkçüsün ya? He? Yazıklar olsun. Silivri'den korkan onlar gibi olsun. Tamam mı? Beni bugün tutuklasın. Eğer ben bu görüş bu görüşlerimi ifade ettiğimden dolayı tutuklayacaksa dakikasında tutuklasın kardeşim. Tamam mı? Orada yatanlar bizden iyi değil. Selahattin Demirtaş'tan ben iyi değilim. Tamam mı birader? Adam sekiz yıldır yatıyor.
İçeride tutan adama oy vermeyiz.
Ha.
Selahattin Demirtaş'ı boş suçsuz yere, suçsuz yere içeride tuttu, suçsuz yere ya.
Arkadaşım Erdoğan, Erdoğan ve ekibi bu ülkeyi acil bir şekilde terk etmediği sürece, bak terk etmediği sürece, tamam mı? Devlet Bahçeli'de de bir parça yürek varsa zaten hükümeti düşürür. Onda da öyle bir yürek yok zaten. Zaten kukuman kuşu gibi oturmuş orada yirmi iki senedir maaş almaktan başka bir şey yapmıyor. M H P'nin ben bu ülkede ne iş yaptığını hayatım boyunca da görmedim zaten. Gören var mı bilmiyorum. Ben görmedim M H P'nin ne iş yaptığını. Salla baş maaş gibi. Erdoğan geliyor, parmak kaldırıyor, indiriyor.
Ama yayınla bunları ha.
Maaş iki yüz otuz milyar. Kaldırıyor, indiriyor. iki yüz otuz milyar.
Bunların hepsini yayınla bak.
Tamam mı?
Güven.
Ee, sana şunu söyleyeyim. Bu hükümet ve iktidar ortağı, yani kendi ortağı gitmediği sürece sen de ben de ne konuşsak konuşalım hikaye. Erdoğan artık dönemini yaşıyor. Adam yürüyemiyor ya. Bugün senin baban, senin baban tapu dairesine gittiği zaman altmış beş yaş üstünde bütün evrakları istiyorlar ya. Sağlık raporuna kadar istiyor. Ulan iki tane yetmiş yaşında adam ülkeyi yönetiyor. Kimse itiraz etmiyor bu ülkede ya. Böyle saçma bir ülke olur mu ya? Bu adamlar niye gitmiyor kardeşim? Bu ülkede adamlar gitsin ya, ben istemiyorum abi. Ben artık benim on yaşındaki çocuğum Erdoğan'ı da Devlet Bahçeli'yi de görmek istemiyor bu ülkede ya. Bitirdi çünkü hayatını bitirdi ya.
Bitti kardeşim, hayatımız bitti. Bir genç abi son seçim değil bu.
Son seçimim dedi zaten.
Erdoğan yine bir formül bulur, bir fırıldaklık bulur. Onu iki bin yirmi sekiz iki bin otuz sekizde yapar. Bu Erdoğan kardeşim. Bu Erdoğan bırakmaz orayı. Çünkü Erdoğan bu ülkede giderse yargılanacağını çok iyi biliyor. Bak Amerika'ya kaçan bir tane vatandaş vardı değil mi? Onun gibi yargılanacağını çok iyi biliyor ekibi. Gitmez bu adamlar. Ne yaparsan gitmez. O bu ülkeyi Bilal Erdoğan yönetir. Burak Erdoğan yönetir, yine gitmez kardeşim.
Bilal'i yetiştiriyor şimdiden zaten.
Anladın mı? Bu ülkeyi Recep Tayyip Erdoğan değil, Burak Erdoğan'la Bilal Erdoğan yönetiyor.
Her her yurt dışı gezisinde Bilal yanında.
Bunu da kafanıza koyun yani.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Ekrem İmamoğlu etrafında kenetlenin.
İmamoğlu için şöyle diyorlar.
Ne diyorlar?
İmamoğlu beş senede ne yaptı
Ne
İnşallah.
İstanbul'da?
yapmadı? Ne yapmadı?
Ne yaptı?
İnşallah
Tam
Yaptı bir şey.
Ekrem Kurum kazanacak.
söyle ne yapmadı?
Ne yaptı?
Ekrem Kurum kazanacak inşallah.
Sen emeklisin. Sana söyleyeyim
Ne yaptı?
Ekrem Kurum.
mi?
Ne yaptı? Onu anlat bana.
Sana söyleyeyim. Kent lokantasına git yemek ye.
Ne lan ne?
Hadi Alibiye metroya.
Elini aşağı, elini aşağıya.
Açılışlara git. Öyle hakaret ederek konuşma. Tamam dayı hadi.
Elini aşağıya.
Ha, ha, git ye.
Kes lokantası açmış.
Git ye, senin tuzun kurudur, git dayım.
Kes. Hey!
Tuzun kurudur senin, yemezsin sen.
Seni, senin guru değil mi? Gözlüklerini çıkar da öyle konuş.
Bak bütün
Elhamdülillah dayı, çalışıyorum ben.
Ha, çalışıyor.
Ben bu Türkiye'deki bu ekonomik konjektür
bir de ama susmuyor ki.
Haydi haydi. Anca gidersin haydi.
yüzünden ben iki iş yapıyorum.
Bir sus, bir sus.
Ha.
Malını
Geliyor, geliyor. AK Parti'nin korkulu rüyası geliyor, Ekrem İmamoğlu.
Hey canım benim.
Izdırap olacak, ızdırap, ızdırap.
İmamoğlu geliyor. Ekrem İmamoğlu geliyor.
Ancak.
Arkadaşlar ikisi de kazanamaz. Bence Ekrem Kurum kazanır.
Ha, aynen, gönülleri tatlıya bağladık. Amca.
Murat Kurum zalimdir. Murat Kurum soba kurumu. E, Tok, bakanlık zamanında neler yaptığını insan biliyor.
Hakaret yok, hakaret yok. Hakaret yok. Hakaret yok.
TOKİ'cileri e, mağdur etti, depremzedeleri mağdur etti. Zalimdir, zulüm yapıyorlar. AK Partiler zalimdir, zulüm yapıyorlar.
Bizim de de.
Hırsızdırlar hepsi.
Tamam, hadi sağ ol. Hakaret etmeyelim.
Bizler inandık, sizler de inanın. E, İmamoğlu'nu başkan yapın. Lay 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 lay.
İmamoğlu'nu başkan yapıyoruz.
Abi
Ekrem İmamoğlu'nu başkan yapıyoruz.
sana bir şey söyleyeyim mi?
Hocaoğlu'nu, Ekrem İmamoğlu'nu tekrar başkan yapıyoruz.
Gel de gel teyze, hep beraber bitirelim.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Gel gel.
Ya.
Hep beraber bitirelim. Sevgili izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Canım teyzem konuşamadı bir türlü benimle.
Abone olun, takip edin Zasparagas T V.
Canı sağ olsun. Zasparagas.
Hayır şey, ülkemizin şu anda bulunduğu sorunun en büyüğü ekonomik sorun.
Ha söyle.
Farkındaysanız Murat Kurum konuşurken sürekli olarak birinci çoğul devamlı yapacağız, tamam mı? Yapacağız. Birinci çoğul şahıs sürekli birinci çoğul şahıs olarak söylüyor. Hep gelecek zamanın birinci çoğul şahsı. Sanki iktidarda yirmi üç senedir biz vardık. Hiçbir şey yapılanları yapmadık. Yeni yeni vaatler verdiği şeyler yıllardır yapılamayan, sürekli olarak halkın üstüne gülünüp alay edilerek yapılması vaat edilen şeyler. Tamam mı? Bir en başta ev vereceğiz, yapılmamış insanlar periperişan. Düzelteceğiz, ekonomiyi düzeltilemedi, hep yapacağız. Gelecek zamanın birinci çoğul şahsı. Artık yeter. Kandırılmak bu milletin hakkı değil. Aldatılmak, alay edilmek, sürekli aptalca muamele edilip Sabır edilmesi dilenen yer normal halk. Tamam mı? Kendilerinin tuzu kuru, yapmışlar yapacaklarını, rahatları yerinde, alay ediyorlar, üstümüze gülüyorlar. Lütfen halk aklını başına toplasın artık. Sebze fiyatları Türkiye'de olmaması gerektiği kadar pahalı. Aşırı derecede pahalı. Bir kabak altmış lira, bir patlıcan yetmiş lira. Hanımefendiler, beyefendiler, burası Türkiye Cumhuriyeti tarım ülkesi. Tamam mı? Etin fiyatı altı yüz lira. Burası hayvancılık ülkesiyken şu anda et bulunamıyor. Bu mudur hakkımız? Bizim uğraşmamız ve kurtarmamız gereken bunları yapacağım diye söz verip, düzelteceğim diye söz verip bu hale getiren kişilerdir. Bunlardan kurtulmamız gerek. AK Parti'nin zararı sadece maddi değildir, manevi zararları da vardır.
Yakında İstanbul yanıyor.
Aa, İstanbul yanıyor teyze.
Murat, Murat Kurum geldi İstanbul'a, İstanbul yanıyor bakın. Arkadaşlar Murat, Murat Kurum İstanbul'a geldi.
Seçim,
Sakar Şakir köyünden geldi.
Orada mı şu an?
seçim çok se, seçim çok adaletsiz bir
Sakar Şakir Murat Kurum İstanbul'a geldi. Bak İstanbul'u yakıyor. Çek kameraman orayı çek. Kameraman orayı çek.
Çekiyorum.
şekilde, bir dakika beyefendi, televizyonlarda son derece adaletsiz bir seçim dönemi yaşanmaktadır. Bütün yandaş medya yirmi dört saat e, baştaki hükümetin başkanına ve sözcüsüne izin verirken konuşmasına, bu taraftan yani ne Ekrem İmamoğlu'na ne Özgür Özel'e ne muhalefet partilerinden bir tek kişiye yarım saat dahi hak vermemektedir. Ben hayatım boyunca altmış sekiz yaşındayım. Ben böyle bir seçim, adaletsiz sistem görmedim. Yandaş medya bu konuda günahkardır, suçludur, çok ayıp ediyor ve bunun bedelini ödeyecekler. Burası Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bizim damarlarımızda Atatürk'ün kanı dolaşmaktadır. Biz bu hayatın bedelini vereceğiz karşılığında.
Sevgili izleyenler, bir videom o mu daha güçlü ben mi güçlüyüm?
Yıllardır tam yasasını değiştireceğim dedi.
Sevgili izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Üreticiler, tüketiciye e, tekel
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.